Ee, tabii ki bu fikir aslında e, tepede bulunan e, araç rahmetli babama ait bir araç. Bizde anısı olan bir araçtı. E, burayla ilgili bu aracı nasıl değerlendirebiliriz diye düşündüm. Değeri de benim için çok yüksekti. Böyle bir şey yapma gereği duydum. İnsanların da çok fazla ilgisini çekiyor. Geliyorlar, fotoğraflar çekiyorlar burayla ilgili. Ee, aracın hikayesini soranlar var yine aynı şekilde. Ee, aracın yarısı yok. Gerisi e, depremle ilgili yıkıntıların arasında kaldı. Ee, bundan kaynaklı da e, tamamıyla atıl olsun istemedik. Sonuçta bir anısı vardı bizim için de. E, gerisinde en azından e, bizim için de anısı olduğundan dolayı böyle bir e, yer yapma gereği duydum. Doğukent e, öksüz bir hal almıştı. Daha doğrusunu söylemek gerekirse, çünkü depremden önce buralar çok hareketliydi. Ee, Doğu Kahramanmaraş'ın da en güzel yerlerinden bir tanesiydi. Amacımız da tabii, amacım özellikle buranın öksüz kalması. Bizim için de, ben de buradaydım, Doğu kentliyim. Yıllarım geçti bu mahallede. En azından burayla ilgili bir şeyler yapma gereği hissettim. Ona istinaden insanlarımıza da biraz moral olsun istedim aslında. Böyle bir yer açtım ki e, yani en azından geleceğe dönük insanlara biraz umut aşılamak istedim.
Malum depremin günlerinden, zorlu zamanlardan geçtik biz. Ee, şu anda da hani benim kendi iş yerim Kuyumcu kent'teydi. Mecbur hani herkes bulduğu yerde, müsait olan her yerde dükkanımızı bulduk. Ama ben de iş yerim burada işte, petrolün içindeyiz. Bölge olarak e, yapanların, emeği geçenlerin herkesin eline sağlık. Gün geçtikçe daha da hızlı bir şekilde ilerliyor.
Ee, işte iş yerimiz burada. Ee, lokantamız var. Bu bölgede yemek yiyebileceğimiz yer sadece burası var şu an için. Maşallah o da bayağı bir ilgi görüyor. Arkadaş güzel bir düşünmüş, yapmış. Eline sağlık. Yani böyle bölgemiz gerçekten e, toparlanıyor. Biz yine de ne olursa olsun bırakmadık buraları. Hani gidebilirdik başka daha yukarı yerlere, daha farklı yerlere de gidebilirdik istesek ama bizim bölgemiz burası. Burada doğduk, büyüdük. İşimiz burada. İşte eşimiz, dostumuz, tanıdıklarımız herkes burada.